da hayata şükrettim. Yani o dönem para kazanamasaydım bir yerden e, bir diziyi kabul etmek zorunda kalacaktım ve Gülse'yi kaçıracaktım atıyorum.
Kaçıracaktın tabii ki.
Ama bir yerden geçiniyor olabilmek beni güçlendirdi ve bir şey bekleyebildim. Yani yoksa kiramı düşünecektim, elektriğimi düşünecektim falan. Onları düşünmeden bekledim ve hayalim gerçek oldu.
Çok güzel bir şey.
Yani bir sürü hayalim gerçek oldu sabah sanırım.
Ay ne demek ki o kadar. Bence sen çok temiz kalpli bir insansın ve temiz kalpli insanların ben gerçekten böyle kalpten istediği şeylerin de çok net bir şekilde olduğuna inanıyorum, biliyor musun? Hani hayatın o kadar muazzam bir planı var ki hepimiz için. Sadece o planı beklemek lazım.
Evet.
Yani ben mesela ne bileyim ben bana göre mesela hayatta başarısızlık diye bir şey yoktur.
Hı hı.
Başarısızlık hayatın sana yanlış yoldasın demesinin bir şeklidir
Evet, evet, evet.
diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Ama, ama biraz da seni güçlendirecek etkenlerin de olması çok önemli.
Aynen.
Ben çok iyi bir aileden geldiğimi düşünüyorum.
Tabii ki.
Mesela annem atıyorum dizim bitiyordu iki bölüm sonra ve büyük hayal kırıklığı yaşıyordum. Çocuğum çalışmak istiyorum. Ama annem bana hep şunu diyordu. Biterse bitsin. Aa, Allah daha iyisini verecek demek ki. Sakın umursamıyorsun.
İşte
Çalışmaya devam oğlum. Yılmak yok falan. Hani o kadar güçlü ve destekleyici bir anne figürüm vardı ki hani hiçbir zaman bırak oyunculuğu bilmem ne yap deyip e, beni mutsuz etmedi ya, ya da sıkıntılarımın büyümesine sebep olmadı.
ne güzel.
Hep güçlendirdi. Sabret oğlum. Sen çok yeteneklisin. Sen çok iyisin falan diye diye. Sanırım onun ıım, şeyini yaşıyorum şu anda. Yani iyi insan olmak benim için çok önemli. Ne kadar iyi insanım tartışılır. Elbet çok büyük hatalarım vardır ama hayattaki görevim şu.
Tabii.
Kimseye zarar vermemek. Yani bir gün biri karşıma çıkıp sen bana bunu nasıl yaptın derse gerçekten ölürüm üzüntümden. Yani ben bunun için yaşıyorum. Kimse bana o parmağı böyle yapmasın. Hani yapıyorsa da özür dilerim, farkında olmadan yap- yapabilirim elbet zaman içinde ama görevim onu yapmamak, yani kimseyi üzmemek. Onun için yaşıyorum daha çok sanırım. Çok ciddi konuşmaya başladım.
Evet, o çok güzel. Gerçekten ki evet, kimseyi üzmemek ama çok güzel bir şey. Ben de hiç sevmem onu. Yani böyle bilerek ya bilerek zaten yapmam da eğer bilmeden yaptıysam da bin bir kere özür dilerim. Yani eğer onun farkına varırsam şey yaparsam. Kalp kırmak çok fena bir şey ya.
Çok. Bir de ben
E ben korkarım ah almaktan falan yani.
benim de ödüm ödüm kopuyor öyle şeylerden ama bir de yani e, ne bileyim bu devirde kalp kırmak mı kaldı bana, onlar bile kro geliyor ya sabah. Saçmalıyor olabilirim ama hani herkesin o kadar büyük dertleri var ki herkes kendi işine baksın oluyorum. Yani
Ya ben ben de aynı kafadayım seninle, hiç merak etme. Hatta şu dönem içerisinde, yani şu koronavirüsü bütün dünyaca yaşadığımız dönem içerisinde hala kötülüğün veya kötü düşüncenin veya kötü sözün kalıyor olabilmesi benim canımı acıtıyor.
Mesela yani insanların birbirinin kuyusunu kazması, birbirinin ekmeğiyle oynaması, şey yapması, ne kadar ya baksana her an her şey gelebilir başımıza.
Kesinlikle öyle.
Bir tane virüs mahvetti hepimizi yani.
Her şey. Evet, kesinlikle öyle. Yani
Onun için daha böyle bir empati yapma ve bir düşünme dönemindeyim ben de bu süreç içerisinde. Canlı yayınlardan fırsat bulduğum zamanlarda.
çok fazla. Evet, yani insanların o kadar büyük dertleri vardır ki şu dönemde gerçekten.
E tabii. Senin de mesela çok depresyonda olduğun dönemler olmamış mıydı?
Yani o yüzden biraz mutluluk vermeye çalışıyorum.
Olmuştu değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Çok çok fazla vardı. İşte o çalışmadığım dönemlerde çok kendimi güçsüz hissediyordum. Yani hep tiyatro yapıyordum ama biz tiyatrodan para kazanmadığımız için yani bir yerde artık e, işte annemi düşünüyordum, ablamı düşünüyordum çok fazla.
Evet.
Bizde ailede kenetlenme durumu çok olduğu için hani artık hepsinin rahat etmesi gerekiyordu benim tarafımdan. Yani benim hayattaki hedefim oydu. Para kazanmak sadece aile, anne, abla, yeğen, onlara bakabilmek, onların rahat benim hayatım bunun üzerine kuruluydu. Ya da en yakın arkadaşım da kardeşim, yani sıkıntı çekemez benim yakın arkadaşımsa bitmiştir. Yani benim kafam öyle çalışır. Yani garip, doğru veya yanlış, ya fazla.
Çok doğru. Çok doğru bence. İlk kazandığın parayla annene bir hediye aldın mı ya da ne aldın?
Hayır, sadece e, babam öldüğünde çok büyük zorluk çektik sabah. Gerçekten babam da çok varlıklı bir adamdı.
Allah rahmet eylesin.
Gerçekten çok varlıklıydı ve iflas etmiş ve e, kalp krizinden gitti. Çok genç yaşta gitti. Belli ki sıkıntıları kaldıramamış ama biz de o kadar durumunu bilmiyorduk. Yani babamın ne kadar kötü olduğunu bilmiyorduk, söylemiyordu.
İçine atmış.
Çok ketumdu. Bence bana benziyor. Ee, o dönem annem bütün altınlarını satmıştı sabah. Babamın aldığı bütün değerli eşyalarını satıyordu tek tek. yirmi yaşındaydım. Dedim ki sakın üzülme, sana dedim tek taş alacağım. İşte çalışınca falan dedim.
Ay.
Ve on beş yıl boyunca alamadım onu ama içimde bak on beş yıl evvel verdiğim sözdü yani o. Ve hep almaya çalıştım. Hadi bu yıl inşallah falan diye. Ve en sonunda geçen yıl alabildim. Doğum günümde verdim.
Ay inan. Ay bak gözlerim doldu.
Evet. <laughs> İkimiz de o hikayeyi hatırlıyormuşuz.
Ay <laughs> ben biraz soğuyorum.
Annem de açtığında böyle şoka girdi. Bunu o da hatırlıyordu. Ben de ama hep tutmuşuz demek. Ben bir söz verdim.
Ay ne güzel bir şey yapmışsın ya.
Evet, annemin tek taşa hiç ihtiyacı yok. Ne yapacak tek taşı? Umursamaz bile ama onun o sıkıntılı dönemlerde bir anıydı o yani.
Ama işte aynen. Aa, burnum akar diye ağladım, ağlattı.
<laughs>
İnanmıyorum hiç sen de gülce.
Ağlatmak için anlat. Aşk olsun.
Hayır şey yaptım. Çok iyi anladım senin ne demek istediğini de ondan. Verdiğin sözü tutmak annen.
Bütün hepsi, ah sesim de titredi, bir su içeyim bari.
<laughs> Seni yerim, yapma öyle.
Yok ben öyle şey yapıyorum yani. Ben bakma o kadar hani gülüyorum ama bir taraftan da çok duygusal. Benim hemen gözlerim dolar böyle bir şuradan bir yaş akar. Ondan sonra onu kahkahaya dönüştürürüm mesela üzerimden atmak için falan. Öyle kendi, kendi kendime bir formüllerim var benim de. En mesela en depresyonda olduğum zamanlar en çok güldüğüm zamanlar olabilir mi böyle bir şey daha yani? <laughs> Çıkma, kendimi oradan çıkartabilmek için ay ne gülüyorum ne gülüyorum yani falan öyle acayip şeyler yapıyorum yani.
İnanılmaz.
Ama işte demek ki sen de onları yapıyormuşsun depresyondayken ya da işsizken çektiğin o videolarda, o bütün sosyal medyada paylaştıklarında falan yani. O da bir yol, yöntem dışa vurum.
Tabii ki öyle. Bütün dertlerimi unutmama sebep oldu ya. Ben iki aydır kana alıyorum mesela. Sabah annem yüz felci geçirdi ve gerçekten sıkıntıdan ölüyoruz. Hastanelerde ağlaya ağlaya geberdim yani.
Ay geçmiş olsun.
Kendimi bir oraya atıyorum, bir oraya. Yani anneme nazar değdi diyorum ya. Annemi sosyal medyaya koydum diye mi oldu Allah'ım? Nasıl olur falan.
Ay bir de o var değil mi?
Yani kadın inanılmaz çıktı. Gözü kapanmıyor. Gözleri açık kaldı. Bantlayarak uyutuyoruz kadını falan. Ama ben sosyal medyada kahkahalar atıyorum. Çünkü atmaya o kadar, <laughs> hani onu üzerimden atmaya o kadar ihtiyacım var ki onunla oyalanıyorum. Yani ki bunu da sosyal medyada hiç söylemedim. Şimdi iyileşti çok şükür. Hiçbir şey kalmadı da o yüzden söyleyebiliyorum.
Çok şükür.
Her yeri düzeldi aşkımın. Çok çile çekti ya.
Neden olmuş?
Hı? Hiçbir nedeni yok sabah. Her yerine bakıldı, beynine bakıldı, bilmem ne hastanelerde. Yani rüzgar yemiş bile olabilir dediler. Ama geçer mi geçmez mi hiçbir zaman belli olmaz dediler. Neyse ki iki aya şimdi fıstık gibi oldu kuzu.
Ay buradan şifalar dileyelim annene, sevgiler, hürmet.
Şimdi izleyip ağlıyordur kesin. Anne sakın ağlama bak ağzın kayar ha.
Kesin. <laughs> Aman sakın üzülmeyin. Valla stres her şeyin başı ya. Yani o stresten bir kurtulmak lazım.
Aynen.
Onun için de bilmiyorum ne yapmak lazım yani. Arada bir hani o şey antidepresanlara biraz karşıyım ben. Hani kendi ke kendi hayır ben ben de çatır çatır kullandım.
Ben çatır çatır çatır.
Sen deli misin? Ama şey olarak da ben her aşk acısında bir antidepresan <laughs> kullanıyorum.
Götür. Çok iyi gelmiyor mu sabah o dramlarda?
Evet, aa sen deli misin?
Kurban olurum.
Mis gibi geliyor yani. Ondan sonra o dönemi atlattıktan sonra zaten iki üç ay falan sürüyor. Pat ondan sonra tekrardan bırakıyorum falan. Ama şu dönemde ki istemiyorum öyle bir şey kullanmak yani. Hani kendi kendime eğitmeye çalışıyorum. Kendi kendime bir ım, cure yöntemleri bulmaya çalışıyorum falan. Çünkü baksana şu stresin içerisinde.
Aynen, biraz ona sığınınca da hayat çok kolaylaşıyor tabii ki. Yani e, yapmamak gerekiyor sanırım.
Evet.
Ona da sığınmamak gerekiyor ama ben de kullandığım dönemde çok iyi geldi gerçekten yani.
Ben şeyde bir kere kullanmıştım. İşsiz kaldığım bir dönem vardı benim de. Ee, hangi yıldı? iki bin yedi yılı.
Hiçbir iş yapamıyorum Enis. Yani hiçbir şey yapamıyorum yani. Hangi kapıya gitsem olmuyor. Ondan sonra bayağı küstüm. Evde oturuyorum. Hiçbir şey yapmıyorum ve o kadar iki ay daha İstanbul'da kiramı ödeyebilecek param vardı. Yoksa hani arkama baka baka İzmir'e geri dönecektim. Sokağa çıkmıyor. Aynada kendime bakmıyorum. Yani dişimi falan fırçalarken bile bakmıyorum. Kendime bak görmeye bile tahammülüm yok yani. Öyle bir dönem geçirdim. Ondan sonra ama o kadar şeydi ki o dönemde de bir anda tam o bak iki aya girdim. O kira ödeyememenin iki ayına girdim. Pat diye Erdoğan Aktaş Habertürk'e geçti. Ona hayırlı olsun diye aradım. Son derece normal bir şekilde arkadaşım çünkü çok eski N T V'den. Gel bakayım sen ne yapıyorsun dedi. Hiçbir şey yapmıyorum dedim. Git, gel gittim ona kahveye. O, on beş gün sonra programa başlıyorsun dedi. Bak bir anda ya hani o dönemde işte onu demek istiyorum. Benim de o dönemde işte antidepresan kullanıyorum falan. Ondan sonra da çok şükür ki şimdi mesela gelen tekliflere senin de aynen demin dediğin gibi istemediğim bir şeye çok mersi ben şimdi yapmayacağım. Kendi yapacağım işi bekliyorum deme lüksüne sahibim ki bence hayattaki en güzel lükslerden bir tanesi.
Bir de e, Saba galiba yani ne kadar biraz onu da öğrenmek gerekiyor. O e, parasızlık çekip bir şeylere saldırma hali de insana iyi gelmiyor. Yani o yüzden de o kadar kötü işler yap- yapmış oluyorsun ki geriye baktığında.
Evet.
Ben şimdi o kadar çok utandığım işte oynamışım ki evet ne yapayım param yoktu oynadım yani. Cevabı bu. Ne yapacaktın anasını satayım ama bazen de durmak gerekirse sürünmek de gerekiyor. Mantıklı düşünmek de gerekiyor. Yani o
Ben bence bazen durmak çok iyi bir şey.
kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Yani eğer o lüksün varsa senin de daha önce yapmış olduğun gibi işte duracaksın, başka bir yol bulacaksın. Ki ne kadar güzel işte gelişmeler oldu hayatında Enis.
Çok, çok.
Yani.
Yani ben gerçekten hayatımdaki en güzel ve en istediğim dönemi yaşadım. Aslında iş almak değil ama daha çok şey, şeye de çok sevindim. Biz sosyal medyada reklam yapıyoruz. İnsanlar bunu yadırgıyorlar. Ee, rahatsız olan var. Televizyondaki reklamdan da ben rahatsız olup geçiyorum. Haklı olabilirler ama e, ne yazık ki artık burası televizyon gibi. Yani dizilerimizi de buraya yapıyoruz, reklamlarımızı da buraya yapıyoruz ve artık markaların en iyi yaptığı şey şu oldu. Enis'ciğim ürünüm bu, sana güveniyorum. Ne istiyorsan öyle yap. Yani bu müthiş bir lüks. O didaktik, o sıkıcı senaryoların içinde olmadan burada reklam yapabilmek çok eğlenceli.
Tabii.
Tabii ki buna tepki veren insanlar olabilir. Ama ne olursa olsun bence reklamı bile daha sempatik ve daha sıcak bir halde sunuyoruz insanlara burada.
Aynen öyle. Zaten inandığın şeyin de reklamını yapıyorsun. İnanmadığın bir şeyin de yapmıyorsun sonuçta. Bitti gitti zaten olay yani.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Bir de ben Ee, çok sevdiğim ekiplerle çalışıyorum yıllardır. Yani sosyal medyada reklamını yaptığım. Bazen fazladan story bile koyduğum oluyor anlaşmamın dışında. Ama artık kardeş olmuşuz, arkadaş olmuşuz.
Ben de yapıyorum onu.
Yani ben onlara yaptığım üç story'e mi bakacağım? Tabii insanlar bunu reklam olarak algılıyor çoğu zaman. Yine mi reklam falan. Halbuki o anda içimden gelmiş, koymuş, bilmem koymuşum falan ama yapıyoruz bir şeyler. Nerede? Buradan nereye bağlayacağım Saba? Dur, akıl gitti.
Sen bağlayacaksın.
Bağlayamadım Saba, sen bağlarsın.
Değiştirmişsin. Bağla, tamam boş ver, boş. Demin dedin ya anneni, annemi sosyal medyada gösterdim acaba nazara mı geldi diye düşündüm. Ben inanır mısın nazara?
Yani inanıyorum galiba ya.
Var mı böyle korunma yöntemlerin, kendine göre totemlerin falan o tarz şeylerin?
İnanıyorum. Üf, çok büyük takıntılarım var ama genelde sahnede var. Sahnede ilk oyunda her yıl bir tiyatro oyunu yaptığım için kulisimde ilk sahneye çıkarken ne yapılıyorsa o yapılmak zorunda Saba. Yani bunu bir programda daha anlatmıştım. Asistan kızlardan biri Enis'cim hadi iyi oyunlar dedi. Tam sahneye çıkarken eli yanlışlıkla totoma değdi. Hani şöyle bir şey oldu. Belime mi vuracaktı artık, totoma mı değdi, ne olduysa. Yani iki yıl boyunca kıza sahneye çıkmadan evvel çok affedersiniz buna. Kuzum ya çok affedersin şurama doğru bir şey yap ki hani sahneye çıkayım da.
<laughs> Popona mı vurmuşsun iki sene?
Eğer o yapılmıyorsa asla sahneye çıkmadım.
Hadi ya.
Asla. O artık o bir kere yapıldı, iki yıl boyunca yapılmak zorunda. Yani öyle garip takıntılarım var.
Ay, peki şeylerin e, o, o takıntı yani totem o diyelim. Başka takıntıların var mı? Mesela hani kara kedi görünce hani falan olur ya öyle şeyler.
Yani
Batıl inanç diyeyim.
Ee, yok. Öyle şeylerim yok. Sadece işte tek başıma hiçbir şey yapamama huyum var.
Ha.
Sokağa çıkamama, gezememe. Ee, insanlar beni sokakta çok suratsız buluyorlarmış. Hep D M'leri okuyorum. Çünkü tek başıma bir yerden bir yere, büyük ihtimal kısa mesafedir o. Çünkü uzun mesafe yapamam tek başıma. Orada o kadar panikliyorum ki tek başıma olduğum için hani hemen bitsin istiyorum. Hemen böyle böyle gidiyorum. İnsanlar tabii beni Şaban gibi yürümemi istiyorlar doğal olarak burada görenler ama ben inanılmaz geriliyorum. Tek başıma hiçbir şey yapamıyorum. Bir de onu aşarsam sabah.
Hiç bak bunu söylemesen hiç senin utangaç oldu ya utangaç değil de böyle hani daha bir çekingen olduğun e, imajın yoktu bende. Hiç öyle bir şey düşünemezdim. Sana konduramazdım öyle bir şey yani.
Çok sabah inanılmaz var. İnanılmaz. Ödüm kopuyor her şeyden.
Aa, enteresan.
Her şeyden.
Bence